Evet arkadaşlar, çocukların kendini nasıl koruyacağı üzerine yaptığımız serinin ikinci videosundayız. Yine yanımızda Kamil ve Utkan arkadaşımız var. Onlar size tekniği gösterecek. Bugünkü kötü arkadaşlarımız yine bizim öğrencilerimiz olan.
Emin.
Evet.
Tunahan.
Kötü arkadaşlar bunlar. Emin ve Tunahan Kamil ve Utkan'a saldıracak. Bu sefer farklı saldırılarda e, Kamil ve Utkan'ın kendini nasıl koruduğunu direkt onlardan göreceksiniz arkadaşlar. Ben detaylı anlatımını yine yapacağım size.
Dur.
Evet arkadaşlar, sokakta e, tanımadığı birisi arkadaşımızın üstüne geldiğinde ilk mesafesini açmak için bir adım geri kaçıyor ve ellerini kaldırıp dur diye bize bağırıyor. Etraftaki insanlara tehlikede olduğunu hem bildirirken hem de tehlikeli mesafeden kendini çıkartıyor. Bir adım geldi.
Dur.
Evet. Elleri bana, bana hem dur şeklinde aslında hem gardını almış oluyor burada. Hem bana dur demiş oluyor hem işaret diliyle hem de ağzıyla ve etraftakilerine de sinyal yolluyor. İkincisi şu. Ben arkadaşımızın kollarından tutuyorum ki bu genelde çok olur. Arkadaşımız ilk olarak şunu yapıyor. Bir, dize bir tane vurup rakibin dikkatini dağıtıyor. İkincisi, ellerini basıp benim ellerimi kontrol altına alıyor. Hemen hayaya ya da karna o anki pozisyona göre değişir bir tekme atıp beni yakalayıp arkasına bir tane diz vuruyor. Tamam. Bir kere daha gösterelim arkadaşlar. Evet, geldim.
Dur.
Yakaladım. Bir. Evet, evet. Evet arkadaşlar, bize yardımcı olan arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Bu seriye devam edeceğiz arkadaşlar. Çocuklar kendini nasıl korur, en hızlı bir şekilde rakibini etkisiz hale getirip nasıl o andan, o alandan kaçabilir. Buna devam edeceğiz arkadaşlar. Tabii farklı arkadaşlarımız da olacak bu işin içinde. Utkan, Kamil, işte Tuna, Emin arkadaşlarımız da işin içinde olacak. Çekimlere devam edeceğiz. Aklınıza gelen ya da e, daha önce yaşadığınız bir olay varsa bunu yorum olarak bize atın. Size cevap olarak bunu yine verelim arkadaşlar size. Beğendiyseniz arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz kanala abone olmanızı sizden rica ediyoruz. İyi günler arkadaşlar, iyi çalışmalar.